Yani oradan atıyorlar da. Aha. Bundan sonra siviliz artık. Of. Senin için işim, ihtiyacın olursa birim var. Şu salağı bir indirem de. Heh. Arabayla gezelim ya. Vallahi şu an üstü kapalı arayamayacağım. Şuradan dümdüz sahil yoluna çıkalım. Lan lan lan. Şşt. Vallahi arkadaşlar beğeneceksiniz beğenin, beğenmeyeceksiniz beğenmeyin, hiç umurumda değil. Ben hobi olsun diye yapıyorum. Hobi olsun diye video çekiyorum. Of. Dur. Hangi Sentinel alacak? İki tane Sentinel XS var. Şunu alalım.
You really should lock the door. Where's my steering wheel?
Zor gün arabası.
You're messing with the motorcycle jock.
Ne kodun ya. Ay ananı avradını. Tutukladı şerefsiz. Vice City Polis Departmanı. Ha, bunları biliyor zaten. Silah milah ne varsa iki tanesini satayım. Ha doğru zaten.
Bu neymiş? Zaten paramız var. Arabasını çalalım şunu. Bu jantlar falan normal Vice'den daha iyiymiş ya. Bu jantlar daha iyiymiş normal Vice'den. Ya hakikaten burada anam anam hayır. Orada o polisi öldürecektik ya. Hata ettik. Ay. Pert çıktı arabanın. <laughs> İn. Bundan sonra bir bölüm daha yapacağım. Kapatacağım videoyu ya. Yarın bir daha devam ederiz.
Phil, where are you? Phil, it's me, Vic.
Oh, put your hands where I can see 'em, boy.
Bu içmiş mi ne yapmış ya manyak herif.
You think you can come here and rob me, probably try to rape me? <laughs> I know your kind.
Phil, it's me, Vic, your brother in arms.
I'm going to teach you a lesson. Lower your pants and prepare to cry. I'm going to give you a shotgun suppository.
Whoa!
<laughs>
Phil!
Manyak herif içmiş ya.
It's me, Vic. Oh my, Vic Vance.
Vic, why didn't you say so?
Ağzı leş gibi kokuyor.
Good to see you, brother. Come here. <clears throat> Let me squeeze the fart out of you. <clears throat> Oh, I'm sorry about Bruce, man. He was the best.
Hey,
I can still see the smile on his face when he shot that little goof. Bang. <clears throat> Ooh, go to hell. Damn.
have you been drinking?
<clears throat> What do you think? Listen, we got to go. I got something to show you.
Ne gösterecekmiş bakalım ya.
Come on. Come on. Come on, now.
Hold on. You're gonna drive?
Öküz gibi içmiş herif.
Let's go. Yeah!
Maybe I should drive, man.
Ee,
Damn stick shift.
Ya bu Walton nasıl bir araba ya?
Vic, we're gonna drive by with some cholo.
Bildiğin Anadolu pikabı gibi.
I know right where we can pick up the trail. I'm just trying to make an honest living, man.
Ama güzel hızlanıyor ya.
But they're organized.
Normal Vice'de bu kadar hızlı değildi.
I can't compete, man. You know, this used to be a fine country.
Ana lan. Bak işte bu olay kötü oluyor ya. Frene basacaktım, arabadan indik ya. İşte bundan bahsediyorum. Kontrolcüde biraz böyle problem oluyor alışamayınca. Yani bunu birkaç gündür oynuyorum da yine alışmak lazım.
Oh, nothing. Felt for sure some cholo would be here. Those scumbags are always crossing the law. Let's not hang around here, Vic. Cops make me nervous.
Bu bizim Phil Cassidy çololara sinirlenmiş.
Sometimes just gets out and cholo Say, I know another place those damn cholos might be.
Geberteceğiz mi, ne yapacağız bunları ya?
I'm too fuerte for these cochinos.
Uf. Hı hı. Hastaneye geldik, bakalım ne olacak.
Strike two. Where are they?
Burada da yok.
This could take hours. Good job. I brought a little something to drink. <clears throat>
Hı hı.
Cholo bastard. There he is. Cholo bastard.
Bu manyak vurmayacak değil mi diyecektim de. Kesin sıkacak. Ya bir de bu manyak başka araba değiştirmiyor ya.
Goddamn cholos. Who do they think they are? Messing with me? Little bitch killer Cassidy?
Lan. Düzgün sürelim de. Tara şunu hadi. Güzel tarıyor ama. Pırr pırr.
Yeehaw! This is some fancy driving.
Sıksana oğlum. Aha vallahi biz gidiyorduk.
We're gonna need to get my car fixed up, Vic. Old girl ain't looking so good.
Pen spray'e git diyor. Dur şu silahı bir alayım. Silah yok anasını satayım ya. Valla arabayı bir çarpasam şimdi patlayacak. Güzelim görev hiç olacak. Şuradan bir ilerleme kaydet yapayım. Çarpar arabayı patlatırsak en azından save almış oluruz yani.
Boy, she is looking like a daisy now.
Bu paint sprayler ilkten bedava oluyor. Görev gereği. Daha sonra da 100 dolarla arabayı tamir ettiriyoruz. Hem de boyası değişiyor. Bu olay San Andreas'ta daha iyiydi ya. HSO'ya yazıyordun. Arabanın her yeri sağlam oluyordu. Can veriyordu, para veriyordu. Ekstra zırh almaya gerek kalmıyordu mesela. HSO'ya yaz. İşte tamam. Az daha gidiyorduk. Lan! Ha, gene gitti. Şu polise vurmayalım da direkt peşimize düşüyorlar ya.
You're a fine wingman, Vic. Damn Cholo will think twice before shitting on my patch from now on. See you around, partner. See you around.
Şorla şorla. Nasıl açacağız? Şöyle mi? Şu oyunu kaydedip kapatsak mı?
Ya bir tane yangından mal kaçırma oyunu vardı ya. Bölümü vardı pardon, oyun demişim. Bölüm oysa kaydı kapatacağım. Değilse bir bölüm daha geçip. Aha. Çok zor bölümdü ya bu. Ben
Bill, what's going on?
20-30 kere denedim ya bu bölümü.
You're a mess.
I'm not drunk. I'm just resting my eyes.
Okay. So, what's going on?
Tek de geçersek iyi olacak. Geçemezsek bir dakika kayıtta deneyelim.
My bumshine's about to get blown sky high by a bunch of angry scumbags. Yeah, damn it.
What?
<clears throat> Yeah. Them cholos are gonna blow up my liquor. And there's so much of it at the warehouse, one match and blow it all the way to Tennessee. Tennessee, here I come.
Bill, come on. Let's deal with it.
<coughs> The thing is, Vicky boy, my daddy was an angry man. He never, ever told me I was special. In fact, he used to beat me, especially when he caught me staring at my cousin or my sister.
Valla şu bölümü sevmedim ya hiç. Forklift'i alıyoruz.
You know what he said to me? He said I'd be better off dead.
Bu boomshine dedikleri şeyler işte. Kamyon yüklemeye çalışıyorsun da.
And how exactly is this helping?
Yangın şeysi var böyle.
<clears throat> The tragedy of it is, I'm just like you.
Sensörü. Sensör çabuk ilerliyor.
I am a drunk. <clears throat> I deserve to die. It should have been me instead of Zach on Hill 491, man.
Hadi oğlum hadi ya.
I'm coming home, Daddy.
Şu cutscene'i de çok uzatıyorlar ya.
Yeah, Daddy, I'm coming home.
Tek de bölümü geçemezsem kaydı kapatacağım ya.
Hey.
Hadi. Phil'in kamyonuna bin. Çok sakat bir bölümdü ya bu. Bir de yangını söndürme bölüm var bunun. O da kötüydü mesela.
Çok zor geçmiştim ya ben bu bölümü. İlkten oynayınca. Şimdi bakalım normal %100 bitirmeyeceğiz de görevlerini bitireceğiz ya. %100 nereye bitiriyorum? 99 tane de balon varmış, kırmızı balon. Onları patlayacakmış. Patlayınca ne veriyor bilmiyorum. Normal taksidir. Taksi görevi var, polis görevi var. Tank görevi var. Ondan sonra cama paramedik görevi var. Hastaneye yaralı götürüyorum. Dur. Kamyoneti arkaya park et. Şurada ben bir kısa kayıt alacağım. İlerlemeyi kaydetti. Tamam. Cutscene'i bir izleyelim.
I could have sworn I locked this place up.
Phil, don't open the...
Daddy!
Hay anasını. Hiç sevmiyorum ya.
Scheming cholo bastard body trapped my place. Ain't no use running. When that boom shine blows, we're all gonna die.
Get a grip! I'll get your damn liquor.
I'll back the truck up to the door. You load her up.
Haydi. Lan nasıl kalkıyordu bu? Bir şeyler değişmiş ya, dur. Lan. Nasıl yapıyorduk? Şuradan hızlıca gidiyorduk. Şeylerin yeri değişmiş ya. Kaldır şunu hadi.
Lan hadi. Hızlı olmamız lazım da. Enkaz depoyu iyice kapattı. İyi oldu, aferin. İki tane pumşen kaldı. Onları da hemen hızlıca almam lazım. Alamazsak. Bum. Şuradan dümdüz. Hadi hadi lan. Hızlı. Dur şuradan köşeye dön. Dur. İnme lan, inme. Sağdan sağdan şöyle. Haydi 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 haydi. Hadi. Bismillah, hadi hızlı. Niye takıldık biz ya? Lan hadi hadi hadi. Haydi be, gittik. Patladı patladı. Uğraşma, patladı bu. Ya işte bu bölüm böyle zor işte ya. Tam KP bölümü ya. Bu cutscene'leri hızlı hızlı geçeceğim.
Hadi oğlum hadi hadi hadi. Hadi. Ya çarpma olayı olmasa var ya. Ya kamera olayı çok sıkıntı burada ya. Amına kodumun bölümünü çok zor geçtim ya. Bak bak. Ya GTA Vice'deki o helikopterli bölüm var ya. Bomba döşenen yer. O bundan daha kolay yemin ediyorum ya. Hadi lan. Burası da patlayacak. Hadi aslanım. Al şunu. Tek de aldık, iyi oldu. Şöyle yarım götür. Kıyıdan kıyıdan. Şurada köşeyi dönmek. Köşeyi iyi almak lazım burada ya. Hadi lan. Hadi oğlum hadi. Bismillah, hızlı bir şekilde şunu bir alalım. Hızlı ve pratik. Ya çarpma ya. Uf, geçemiyoruz şuralardan. Çok dar aralar ya. Bismillah, hadi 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 hadi.
Lan yürü gerizekalı. Patlayacak amına koyayım ya. Hadi. Oh. Sonunda ya.
I better put these ladies in some safe place, huh?
Ya bölüm kalp krizi geçirtecek. Oh. Ha, şimdi araba nereden bulacağız? Bin şuna. Lan nereye gidiyorsun şerefsiz? Ha. Oo. La oğlum bırak bir bırak. Şuradan şey çalalım. Evimize gidelim de. Lan şerefsiz ya. Hemen peşimize düştü ya. Nereden gördüm valla. Götünde gözün var amına koyayım ya. Hakikaten bu polislerin götünde gözü var ya. Hop. Nereye gidiyoruz lan? İyi kayboldular. Vallahi şu an görev mörev alamayacağım. Şu oyunu bir kaydedip kapatacağım artık. Bugünlük yeter. Daha bunu bir de yükleyeceğiz. 20 megabit upload'um var. Ne yapıyor? Saniyede 1 megabit mi gönderiyor? Şurada bir kaydedelim de. Siktir et. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Buraya kadar yani. Şu ilerlemeyi kaydet yapayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.